Küçük Yıldız bir kedi ailesinin en minik üyesiydi. Parlak beyaz tüyleri ve mavi gözleriyle adeta gökyüzünden bir parça gibiydi. Yıldız'ın ailesiyle yaşadığı ahşap ev bir köyün en sakin köşesindeydi. Bahçede koşar, kelebeklerle oynar, ailesine sarılıp uyurdu. Ancak bir gün rüzgarın sert estiği bir akşamüstü köyün üzerinden kara bulutlar geçti. Yıldız o gün merakına yenik düşüp ormana doğru koşmuştu. Peşinden gelen ailesinin sesini duyamıyor, serçelerin peşinden gidiyordu. Çok geçmeden yağmur başladı. Yıldız kaybolduğunu ancak yağmur damlaları tüylerine değdiğinde fark etti. Ailesi artık görünmüyordu. Ormanda bir gece geçirdi Yıldız. Açtı, üşüyordu ve çok korkmuştu. Sabah olduğunda yaşlı bir kadın onu buldu. Kadın uzun yıllar önce yalnız yaşamaya başlamıştı ve artık onunla ilgilenecek bir ailesi yoktu. Yıldız'ı sevgiyle sarıp sarmaladı ve küçük kulübesine götürdü. Ona süt verdi, yaralarını temizledi ve ona Maviş adını taktı. Günler, haftalar geçti. Yaşlı kadın ve Maviş birbirlerinin yaralarını sardı. Kadın Maviş'e hayat verirken Maviş de kadının yalnızlığına ışık oldu. Ancak Maviş eski ailesini hep özlüyordu. Bir gün köye inen kadın Maviş'in kaybolduğunu anlatan bir ilan gördü. İlanda Yıldız'ın kardeşlerinin bir ağacın altında umutsuzca miyavladığını gösteren bir fotoğraf vardı. Kadın Maviş'in asıl yuvasını bulduğunu anladı. Onu geri götürmek kolay olmayacaktı. Kadın Maviş'i kucakladı ve Yıldız'ın ailesini bulmak için köye gitti. Orada Yıldız'ın ailesi bir araya gelmenin mutluluğu içinde Maviş'e sarıldı. Ancak Maviş yaşlı kadını bırakmak istemiyordu. Köyde herkes Maviş'in iki aileye birden sevgi verdiğini öğrenince bir çözüm buldu. Yaşlı kadın Yıldız'ın ailesiyle komşu olmayı kabul etti. Böylece Yıldız hem eski ailesiyle hem de kendisine ikinci bir hayat veren dostuyla birlikte yaşayabiliyordu. Artık herkes mutluydu. Yıldız hayatın bazen yolları ayırdığını ama sevgi varsa her şeyin yeniden bir araya gelebileceğini anlamıştı.